Döneyim mi abi sola? Abi ne oldu, bir iç çekmeye başladın ama.
İn bakayım biraz yürüyelim seninle. Gel bakayım.
Abi sen böyle bir içten içten bir konuşunca ben de bir değişik oldum bak. Bir şey mi var abi biz gizlediğin? Yani
Yok aslında asıl yok.
abi ne oldu?
Gel bakayım. Nasıl keyfin filan yerinde mi Poyraz?
Abi keyfim yerinde çok şükür. Yani bir yaramazlık yok. Tugay abiyle birlikte çalışıyoruz. Kuzey ile birlikte. Herkes şu anda çalışıyor. Her şey yerli yerinde abi. De bir şey mi söyleyeceksin abi, ben anlamadım.
Aslında çok söylenecek söz var ama bir dakika bekle Poyraz.
Peki abi. Telsizden çok fazla kullanmayın arkadaşlar.
Poyraz. Gel bakayım şöyle yürüyelim biraz seninle.
Gelim abim.
Poyraz.
Buyur abi. Buyur abi.
İyi misin?
Abi iyiyim. Ben iyiyim abi. İyiyim. Sen nasılsın Mahir abi?
Ben de iyiyim Poyraz.
Hep iyi ol abi.
Gel bakayım yürüyelim biraz daha.
Mahir abi. Abi bir durum mu var?
Poyraz.
Buyur abim.
Artık bunu saklayamayacağım.
İyi abi.
Bunu artık senden gizleyemeyeceğim.
Abi neyi saklayamayacaksın? Neyi gizleyemeyeceksin abi?
Poyraz, sen benim oğlumsun.
Neyi? Ne dedin abi? <laughs> Şaka yapıyorsun.
Sen
Şaka, şaka. Ya evladın gibi görüyorsun. Değil mi? Hepimiz evladınız abi.
yanlış duymadın Poyraz.
Yani abi
Sen benim öz oğlumsun.
abi ne diyorsun? Tamam hepimiz evladınız. Abi hepimizi oğlun gibi görüyorsun. Birer evladınız.
Öyle değil işte Poyraz. Sen benim öz oğlumsun.
Abi benim babam yıllar önce öldü. Ne diyorsun abi?
Senin baban ölmedi.
Benim babam yıllar önce öldü.
Senin baban karşında.
Üstüne toprak gömdüm ben babamın. Babam öldü benim.
Poyraz.
Abi bak bilmiyorum bir insanın bütün duygularıyla oyna ama bu farklı abi. Babamsın diyorsun tamam. Seni baba gibi görürüz, baba gibi severiz. Ama ben babamı gömdüm abi. Yıllar önce babamı gömdüm, üstüne toprak örttüm ben.
Poyraz. Senin baban yaşıyor.
Benim babam öldü Mahir abi.
Senin baban yaşıyor Poyraz. Senin baban benim.
Abi. Özür dilerim, sesimi yükseltiyorum bak. Bana vur de vurayım. Kurşun niye vurul de vurulayım abi.
Birini vurmak mı istiyorsun Poyraz?
Ama hayır, hayır estağfurullah abi, ne haddime, kendimi şuradan aşağı atarım. Elim sana kalkmaz.
Al Poyraz. Al.
Abi, Mahir abi.
Ben senin babanım.
Abi. Benim babam öldü Mahir abi.
Eğer birine sıkacaksan gel kafama sık. Senin baban benim. Bugün sana bunu 3 defa söyledim.
Sık. Eğer yalan söylediğimi düşünüyorsan sık.
Yalan söylüyorsun.
Vay. Poyraz vay.
Bunu sana söyleyebileceğimi kesinlikle aklımın ucundan geçiremezdim ama kusura bakma abi. Sen şu an benim öyle bir duygularıma dokundun ki.
Poyraz, ben senin abin değilim. Babanım dedim.
Sen benim babam değilsin. Babam değilsin, abimsin. Ama seni baba gibi görür, baba gibi severim. Anladın mı abi? Bak abi diyorum.
Poyraz, bana inanmıyorsun ama istediğin testi yaptır.
Yaptırmaya gerek yok abi. Ben o mezara babamı yüreğimle, kalbimle birlikte bütün duygularımla birlikte gömdüm.
Senin baban karşında. Senin baban ölmedi. Anladın mı? Senin baban benim. İnanmıyorsan git testini yaptır.
Şimdi sen ben senin babanım diyorsun ya abi. Ben babamı bir kere gömdüm mezara. Onunla birlikte bütün duygularımı, yüreğimi de gömdüm. Şimdi yıllar sonra çıkmış karşıma ben senin babanım diyorsun ya.
Poyraz. Oğlum.
Sana elim kalkacağına taş kesilir benim ama kusura bakma. Ben babamı yıllar önce gömdüm.
Eyvallah oğlum. Eyvallah aslan oğlum. Eyvallah.
Eyvallah oğlum.
Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha gelmeyeceksen. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine.
Aman sikeyim ya. Amına koydum bu köpekleri ya. Sabahtan beri beni kovalıyorlar. Amına koyduklarım. Benim de amcamın Sivas Kangalı var. Az sonra bekleyin bunu sizin hepinizin amcına koydum bekle.
Kim ya? Ben kim alacak şimdi?
Geliyorum, azıcık daha sabret, geliyorum.
Neyle geliyor?
Havadayım şu an, geliyorum, bekle, gök yukarı bak.
Ne? Yukarı mı? Ne kodumu sala yukarı falan diyor.
Atla abi. Geldim.
Poyraz. Lan Kuzey de geliyordu.
Efendim.
Allah Allah.
Tamam bekleyelim mi?
He. O salağı da bekleyek ya. O da geleceğim dedi.
Tamam bekleyelim abi.
Natasha'yı gördün mü hiç ya? <laughs> Oh bu saatte.
Görmedim.
Anam değil olacağım bu saatte. Poyraz.
Efendim.
Saçı kalmadı senin.
Canım sıkıldı kestim.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Allah çarpsın yarama dönmüş. He.
Bamya gibi mi yani?
Sana ne oldu oğlum? Canın sıkın gibi sanki.
Bir şey yok. Bir şey yok öyle. Öyle.
<laughs> Harbiden yarama benziyor.
Sen kuzeye gör.
Kuzey'i mi göreyim?
Aynen aynen. Gelsin bir gör.
Ona ne oldu ki?
Gelince görürsün.
Lan Poyraz bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
<laughs> Harbiden yarama benziyor.
Bamya mıyım lan ben?
Yok o baktın şey ya görünüş olarak.
Ha.
Ya nerede bu salak ya?
Sen neredeydin?
Ben ne?
Ha sen.
He ben.
Sen.
He.
Neredeydin sen?
Ben.
Sen neredeydin?
Sen bana sesini mi yükselttin? Sesi sikerim ha burada.
Kimi sikiyorsun lan?
Telefon çalıyor. Alo.
Selamun aleyküm Tugay abi.
Yemin ediyorum kokumu alıyorsunuz ha. Malikaneye diyorum geliyorum.
Tugay abi. Tugay abi benim çok güzel bir haberim var sana.
Nasıl bir haber?
Tugay abi artık manitam var. Allah'ıma şükürler olsun.
Siktir lan.
Vallahi şu an kahve içmek için senden izin alacaktım. Şu an kahve içmeye gideceğim.
Senin ha senin mi
Müsaade verirsen tabii. Benim manitam, benim manitam Tugay abi.
Siktir git.
İzin verirsen.
Ana koduma bak. Ben de bana yaptı sandım.
Şu telefonu bırak yeter.
Sen ne lan böyle ha? Sikerim ha.
Bana bir daha seni sikerim dersen seni şuraya çekerim, tamam mı?
Bak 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 yarrama bak.
Sike sike bayıltırım lan. Duydun mu?
Sen bu ne bu özgüven bu?
Üstüme gelme.
Yarrağıma bak, sanki Mahir Kara'nın oğlu. İki Mahir abimle gezdin var ya. Götün başın oynuyor ha. 2 dakikada hemen role giriyorsun amına koyayım. Ne aldı, eline silah mı verdiler? Sokuk.
Alo. Buyur. Motel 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 gel. Ha. Evet. Evet ben de. Gülüm motele gel şimdi. Tugay abi geldi. Ona şey yaparsın tamam. Hadi.
Telefonda abi burada haydi elle Allah amına.
Üstüme gelme Tugay abi. Seni şurada bırakayım.
Beni niye bu beni bırakacak senin işin.
Tamam mı? İşim gücüm var benim. Beni darlama bugün benim işim gücüm var.
Bak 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 bak. Sen ne oldu koçum? Operasyonda birkaç tane adam vurdun galiba. Bu ne özgüven?
Tugay abi bir şey rica edebilir miyim?
Efendim?
Üstüme gelme be abi.
Ne oldu Poyraz?
Gelme abi. Bugün benim üstüme gelme. Tamam.
Ne oldu ki?
Gelme abi üstüme bugün gelme.
Tamam, geriden konuşayım.
Tamam. Hadi.
Allah Allah. Deli mi sikti, ne oldu buna? Aha karı. Aynen. Araba sizin miydi?
Bu mu?
Evet.
Bir arkadaş ödünç verdi ya.
Ha. Güzelmiş arabanız. Arkadaşın mı?
Teşekkür ederim.
Şu arkadaş.
Yok hayır maalesef.
Dedim ama cevap vermiyor.
Efendim?
Yolumu kaybettim de.
Yolunu ben bilmiyorum, buralarda yeniyim.
Sen yeni mi geldin?
Evet, dün geldim.
Aa. Ben buranın yerlisiyim ya. Ben 20 seneden beri buradayım.
Ya ben de buradayım. Burada dancıyım ben.
Aa.
Allah Allah.
Baksana abi.
Efendim?
Şimdi o ne?
Aa, o ne lan? Aa, o ne? He. Tamam, sıkıntı yok. Şey diyeceğim. Memleket neresi sizin?
Benim Amerika'dan geldim.
Benim mi?
Aa, Amerika'dan geldiniz. Amerika'nın neresi?
New York.
New York. Allah Allah.
Evet.
İsminiz neydi hanımefendi?
Amber, Amber.
M?
Amber.
Geldim. Geldim amirim. Tugay abi.
Batu senin şey...
Tanıştınız mı Tugay abi?
He, tanışıyorduk. Yeni tanışıyorduk ya. <laughs>
Ha, biz de gidiyorduk Tugay abi. Şimdi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abim. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.
Buyurun isterseniz.
Üzülme üzülme.
Amirim.
Abi bir şey diyecektim de.
Deme.
Hayırlı akşamlar.
Kuzey, Kuzey.
Üzülme üzülme.
Tugay'cım nasılsın kardeşim?
Kuzey az önce orada bir patlama oldu ama sen yaşıyor.
Hangi patlama kardeşim?
Selamünaleyküm.
Gözlerim bozuldu. Aleykümselam.
Nasılsınız?
Bak hele sen Orhan ben sen adın ne?
Benim mi?
Değil mi?
Benim mi?
Yok. Şu saçı Orhan Bey'e benzeyen.
Şu beyefendi.
Bir yandan da Cüneyt Arkın'a benziyor.
Hey hey James.
Efendime söyleyeyim nasıl? Efendime söyleyeyim.
Öyleyim.
Sen Kenan İmirzalıoğlu musun ya?
Öyleyim öyleyim. Ben gençliğimde öyleydim ya.
Adnan Oktar'a da benziyor. Sen hep kılığa benziyorsun ha.
Ben gılıbığım.
Tanıştık mı seninle?
Yok.
Adnan Sikişensiz.
Ne bir de.
Öyle diyorsanız öyleyim.
Kardeşim burada muhabbet ediyor. Boğazını düzeltir misin? Sen canım.
Özür dilerim.
Yok yok, özür dileyecek bir şey yok.
Ben
Boğazın bir sıkıntılı var. Ondan dolayı ya. Amanı siktim hayvan. <clears throat> Düzeldi galiba. Balgamı attın galiba.
Düzeldi.
Lan Michael!
Efendim abi.
Sen abi Kuzey sen ne desin ya?
Ben buradayım kardeşim, sen bir saattir yani arıyorsun.
Az önce sen orada bir plema bir şey patladı gibi ama.
Ne patladı ya? Çocuklar siz bir şey gördünüz mü?
Kuzey şapkayı çıkart bakayım.
Yok abi.
Şapkayı niye çıkartıyorsun ya?
İyi abi.
Şey bir şey söyledi ama. Çıkart.
Ne söyledin? Yok ya, gerek var mı şapka atmaya? Her zaman kafamda takılı olan şapka.
Yok canım da.
Evet abi doğru söylüyor.
Abi ne yapıyorsun?
Aa,
Allah.
Ve şapkamı ver.
Allah.
Beyaz takım elbise. Şapkamı verir misin?
çok özür dilerim.
Ya Kuzey bu halin ne ya? Yemin ediyorum götümle gülerim ben buna bir ay gülerim. Dur fotoğrafını çekeyim selfie atak gel.
Bir tane şarkıda şey vardı. Koş babana koş mu? Öyle bir müzik vardı.
Ya Kuzey Allah'ını seversen ilk fotoğraf çekilecek ya.
Vallahi mı? Neyse dur, senden karı gelir kesin. Dur tamam.
Gel. Allah'ını. Bu ne biliyor musun? Aşkım ben hazırım.
Ya kadın tıraş ol gel dedi. Yanlış anladık herhalde.
Aynen aynen. Mahir abimin şeyden değil yani o. Gel bakayım gel arkama geç.
Abi fazla herkese güvenme de arkana dönme.
Çok güzel bir tweet attım.
Beğeniyorum abi. Beğeniyorum abi.
Hemen like atalım.
Aynen like atın, like atın öne çıksın. Çift tıklayın arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aa Takı sen misin?
Ha benim. Versem yer misin?
Aa vallahi yerim ya, var mı?
Var.
Çok teşekkür ederim.
Ah.
Affedersin.
Afiyet olsun.
Ya amına koyayım, bir kere koyayım diye imana gel yazmışsın fotoğrafı.
Kötü mü yazmışım? Kendine gel desem ne olacaktı?
Kötü yazmışsın tabi.
İmana gel demişim.
Aa kamera arkası atıldı. Aa ne kadar ayıp.
Kuzey gel hele.
O nasıl bir göz var lan sende öyle?
Ya Kuzey bir şey söyleyeceğim. Poyraz'ın ne? Aha ananı sikeyim o kim? 40 yıldır berberim böyle kafa görmedim. Yazmış bir tanesi. Dexter yazmış lan. Neyse konumuz bu değil. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu
Sen beni rezil etmek için mi çağırdın buraya?
Estağfurullah. Estağfurullah. Kuzey.
Gözümün içine baka baka niye ekmek yiyorsun bana ver. Sabahtan beri zaten Mahir abim burada.
Takodan aldım. Daha yeni takodan aldım.
Aç aç gezdik.
Sen de gördün, yalan söyleme şimdi dur.
Neyse benim 2 gündür bekleyen pizzam var, onu yerim. Evet.
Kuzey bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kafan niye böyle Sabiha Gökçen gibi?
<laughs> Ne kadar komik amına koyayım. <laughs> Ne kadar komik.
Yok lan o Sabiha Gökçen değil. Neydi o? Sabiha yok. Sabiha Tümer mi? Neydi? Sabiha Sabah.
He Sabah Tümer.
Kafan havalimanı gibi.
Ne kadar komiksin ya. Ya gerçekten ne kadar komiksin.
Ya yemin ediyorum şunun sıfatına bakar mısın ya? Anasını sikeyim, kurşun geçse geri gider adama ya. Neyse gel benim arabaya alak.
Çok komik. Hangi arabayı?
Mercedes'i gel.
Pardon, zaten bir tane arabam var. <laughs> Evet alalım hadi.
Bak seni sikerim. Sizin yüzünüzden sattım arabayı zaten.
Aa!
Oh. Sesi duydun mu?
Elimde nimet var.
Sesi duydun mu? Ananı. Kuzey.
Tugay? İyi misin?
Kuzey.
Ay, iyi misin lan?
Ya Kuzey.
<laughs> Oğlum gittin Puni'ye kafanı mı soktun, Allah belanı versin.
Kuzey. Ya.
Tugay.
Kuzey.
Dur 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 yerinde dur amına koy.
Şuna bir kafamdan çıkarsana sen onu.
Tamam bekle dur, çıkartıyorum şimdi. Amına koyayım çıkmıyor.
Amına.
Bir sen dur. Dur bekle çıksana.
Dur bir dakika. Aa, lan vurmasana amına koydum.
Çıkmıyor ki amına koydum. Dur amına koydum. Niye çıkmıyorsun ya?
Götünü dön de sokayım. <laughs>
Dur amına koyayım çıksana.
Kuzey dur lan.
Niye çıkmıyorum? He çıkarttın.
Gözümü çıkarttın amına koydum. Sikerim ha.
Lan.